Sevgili öğrenciler, ben Ankara Mamak Coşkun Ertapınar Ortaokulu Müdürü Erol Çolak. Eğitimde uzaklaştıkça yakınlaşmamız gereken bu süreçte yirmi üç Mart Pazartesi günü saat dokuzda Milli Eğitim Bakanımız Ziya Öğretmen'in yapacağı açılışla birlikte öğretmenlerimizle beraber yedi yirmi dört yanınızdayız. Biz büyük ve güçlü bir aileyiz. Hep birlikte başaracağız.
Merhaba, ben Coşkun Ertapınar Ortaokulu beşinci sınıf öğrencilerinden Gülsena. Biliyorsunuz ki virüs nedeniyle eğitimimiz uzaktan yapılacak. Ama biz uzaklaştıkça yakınlaşıyoruz. Tatil değil, uzaktan eğitim var. Eğitimden geri kalma, yaşamını bırakma.
Merhaba, ben Şenel Efe. Coşkun Ertapınar Ortaokulu'nda beşinci sınıfta okuyorum. Ülkemize giren koronavirüs sebebiyle okullarımız kapanmıştır. Ziya Selçuk öğretmenimize ders işleyeceğimiz için çok heyecanlıyım. Tatil değil, uzaktan eğitim. Uzaklaştıkça yakınlaşıyoruz.
Merhaba, ben beş D sınıfından Ekin. Koronavirüs nedeniyle eğitime ara verilmiştir. yirmi üç Mart Pazartesi Ziya Selçuk öğretmenimizle ders işleyeceğimiz için çok heyecanlıyım. Tatil değil, uzaktan eğitim. Uzaklaştıkça yakınlaşıyoruz.
Merhaba, ben Coşkun Ertapınar Ortaokulu'ndan Emre. beş D sınıfın öğrencisiyim. Ziya Selçuk öğretmenimizle ders işleyeceğimiz için çok heyecanlıyım. Tatil değil, uzaktan eğitim.
Coşkun Ertapınar Ortaokulu beş D sınıfı e, Nazlı Hoca'nın öğrencisiyim. Koronavirüs nedeniyle pazartesi günü derslerimize devam edeceğiz. Pazartesi günü için çok mutluyum.
Merhaba, ben Coşkun Ertapınar Ortaokulu'ndan Özge. Koronavirüs yüzünden okulumuzdan uzaklaştık ve tatil edildi. Ama biz tatil değil, uzaktan eğitime devam edeceğiz. Okulumuzdan ve derslerimizden uzaklaştıkça yakınlaşıyoruz. yirmi üç Mart Pazartesi televizyondan Ziya hocamızla ilk dersimize başlıyoruz.
Merhaba, ben beş D sınıfından Yusuf. Koronavirüs nedeniyle okullarımıza bir süre ara verilmiştir. Ziya Selçuk öğretmenimle ders yapacağım için çok heyecanlıyım. Tatil değil, uzaktan eğitim, uzaklaştıkça yakınlaşıyoruz. Görüşmek üzere.
Merhaba, benim adım Songül. Coşkun Ertepınar Ortaokulu beş D sınıfı Nazlı Barış'ın öğrencisiyim. Dünyada çıkan koronavirüs nedeniyle okullar tatil oldu ve Milli Eğitim Bakanlığı Ziya Selçuk uzaktan eğitim diye bir şey hazırladı. Ve bizler televizyondan ayarlama yaparak orada eğitim göreceğiz. sıfır üç yirmi üç iki bin yirmi tarihinde uzak, uzaktan eğitime başlayacağız. Bunun için çok mutluyum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
D sınıfında okuyorum. Merhaba, ben Arda Ataş. Coşkun Ertepınar Ortaokulu'nda beş D sınıfında okuyorum. Koronavirüsü yüzünden arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi özlüyorum. Bir yandan da Ziya Selçuk öğretmenimle ders çalışacağım için çok heyecanlıyım. Ziya öğretmenimle dersi dinleme heyecanı, tatil değil uzaktan eğitim, uzaklaştıkça yakınlaşıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Coşkun Ertepınar Ortaokulu beş D sınıfı öğrencisi Samara. Biliyorsunuz ki ülkemizi tehdit eden koronavirüs salgını bizi okulumuzdan ve öğretmenimizden ayırdı. Ama biz tatilde değil uzaktan eğitimdeyiz. Ziya hocamızın bize vereceği eğitim için çok heyecanlıyız. Tatilde değil uzaktan eğitimdeyiz.
Ben Coşkun Ertepınar Ortaokulu'ndan Yelda. beş D sınıfında okuluyorum. Biliyorum ki koronavirüs nedeniyle okullar kapandı. Biz daha çok uzaklaşmıyoruz. Daha, daha çok yakınlaşıyoruz. Öğretmenlerimle arkadaşlarımı çok özlüyorum. Bunun nedeniyle Ziya Selçuk öğretmenimiz bize ya- ya- uzaktan eğitimi gösterecektir. Uzaklaştıkça daha çok yakınlaşıyoruz. Eğitim her yerde eğitimdir.
Merhaba, ben Tuğçe, Coşkun Ertepınar Ortaokulu'ndan. Bilindiği gibi ülkemizde çıkan koronavirüs nedeniyle bu hafta itibariyle uzaktan eğitime başlıyoruz. Okuldaki gibi olmasa bile yine de eğitimimizden geri kalmıyoruz. Hangi zorlukla karşılaşırsak karşılaşalım, her yerde ve her zaman eğitim şarttır. Ziya öğretmeni dinleme heyecanı. Uzaklaştıkça yakınlaşıyoruz. Tatil değil, uzaktan eğitim.
Merhabalar, ben Ankara Coşkun Ertepınar Ortaokulu Fen Bilimleri öğretmeniyim. Uzaklaştıkça yakınlaştığımız bu süreçte yirmi üç Mart Pazartesi günü saat dokuzda Ziya öğretmenimizin yapacağı dersle başlayacak olan bu uzaktan eğitim sürecinde öğrencilerimizin yanındayız. Unutmayalım ki bu süreç tatil değil, uzaktan eğitim.